Merhaba arkadaşlar, bugünkü menümüzde salçalı yuvarlama yapacağız. Öncelikle 2 bardak ince bulgurumuz, yani bizim kullandığımız simit diyoruz biz buna. İnce bulgurumuzu koyduk. Üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Evet, suyumuzu ilave ettik. O suyunu çekene kadar onu dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, tencereye etimizi aldık. Şimdi bunu kavuracağız.
Etimizi kavurduktan sonra içine bir yemek kaşığı salçamızı ilave edip kavuruyoruz. Evet, bakın salçamız kavrulduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Evet, bir kete sıcak su aldı. Bakın. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Hanımlar, İnce bulgurumun suyunu çekti. Bir tatlı kaşığı salça ve biraz tuz ilave edeceğiz. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağız. Ya zaten yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz şeklini aldı. 5 dakika yoğurmanız yeterli. Zaten üzerine sıcak su ilave ettiğimiz için yoğurması ve birbirini tutması çok kolay. Bunun üzerine şimdi 2 bardak su, 2 bardak un, 2 bardak dedim ama benimki hamurum az olduğu için ben üzerine 1 bardak ilave ettim.
Koyuyoruz.
Siz kendi hamurunuza göre ona göre un koyarsınız. Bir güzel yoğurup birbirine katalım.
Bunu Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi şöyle küçük bir alalım. Şöyle elimize yuvarlayalım. Arada elimizi ıslatalım. Şu şekilde. Şöyle alıyoruz. Küçük. Şöyle sıkıp atıyoruz. Şöyle alıyoruz. Sıkıp atıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde. Daha sonra bunları yuvarlayacağız.
Evet, bakın suyumuzu 15-20 dakika falan kaynattık. Bir salçayla su birbirine buluştu. Ondan sonra üzerine daha önceden haşladığım, buzluğa attığım bir tabak nohutumuzu ekliyoruz. 10 dakika daha kaynatıyoruz.
Böyle köftelerimizi yuvarladık. Gördüğünüz gibi tepsimizin altına biraz un serpiyoruz birbirlerine yapışmaması için.
Evet, nohutumuzu atmıştık. Dediğim gibi 10 dakika daha pişirdik. Şimdi üzerine şu şekilde yuvarladığımız hamurumuzu yavaşça ilave ediyoruz. Evet, bu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi baharatlarını atacağız. Öncelikle biraz limon tuzu atıyoruz. Hafif eşkisi olması için. Tuz ekliyoruz. Tadına bakarsınız. Karabiber.
Ve kimyon. Çok lezzet veriyor. Bunu mutlaka koyun içine. Evet. Karıştıralım. Bakın. Çok güzel. Tadına bakalım. Evet, biraz tuzu eksik.